Şimdi e, Türkiye'de başka bir tartışma sürüyor. O tartışma biliyorsunuz geçen hafta epeyce ele aldık bu tartışmayı. E, bu tartışmada e, Türkiye'de tarikatlara mensup insanlar, yani benim bakış açım şuydu ve bunun çok karşılığı olduğunu gördüm. Tarikatlara mensup bir takım insanlar iş bulmaya çalışırken, atanırken devlet kademesinde ya da başka yerlerde biz sıradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarına, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına göre daha mı avantajlı, daha mı öne çıkıyor, bunu bilmemiz lazım dedik. Çünkü biliyorsunuz Ali Edizer diye bir adam vardı ve bu Sağlık Bakanlığı'nda e, Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde başhekim yardımcılığına kadar yük, yükselmişti. Bunun nasıl olduğunu, oraya kadar nasıl yükselebildiğini ve onun gibi daha kaç kişinin Türkiye'de hak etmediği işleri başka başka sebeplerle, böyle tarikat gibi, onlara mensup olmak gibi sebeplerle yaptığını merak ediyoruz. Bu hasar tespitini yapmamız lazım. Bu da önemli. Bunu bir görelim problemi, sonra çözelim diyoruz. Fakat İçişleri Bakanımızdan bir açıklama geldi. Sayın İçişleri Bakanı diyor ki, farklı farklı yorumlar yapıyor. Bu çok ciddi bir meseledir, böyle olmaz diyor. Elbette provokasyon diyor bir de. Fakat biz bunları daha önce duyduk. Yani bu türden endişeleri daha önce yaşadık. Bu tür açıklamaları da duyduk. Sonra başımıza neler geldiğini biliyoruz. Muhalefet de bunları dile getiriyor.
İçişleri Bakanı çıkıyor, herhangi bir inanç grubunun devletin bir takım noktalarını yönettiği ve sızdığı değerlendirmeleri doğru değildir deyip bunları söyleyenlere abanın altından soba göstermeye kalkıyor.
İçişleri Bakanı olarak söylüyorum, herhangi bir inanç grubunun devletin bir takım noktalarını yönettiği ve sızdığı değerlendirmeleri başlı başına yeni bir istismar alanıdır ve doğru değildir, yalandır, provokasyondur.
Soylu daha birkaç yıl önce bir Fethullah Gülen gider, bin Fethullah Gülen gelir diyordu. Atama İçişleri Bakanı bu defa acaba hangi cemaate sahip çıkıyor?
Siyaset devletteki tarikat yapılanması iddiasını tartışıyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun iddialar yalan provokasyon sözlerini. Muhalefet arşivi de açarak iktidar tarikatları koruyor derken AK Parti'den yeni açıklama geldi.
Siz hazır kıtalardan oy devşirmek istiyorsanız oy devşirdiğiniz alanları koruma ve kollama durumunda kalırsınız.
Herhangi bir organize yapıya devlet içerisinde müsamaha edilmesini asla rıza gösteremeyiz.
GATA eski başhekim yardımcısının medeni kanunla mücadele ediyoruz sözleri o kişinin tarikat bağlantısı olduğu iddiasıyla raftan indi. Devlette tarikat yapılanmasına dair tartışma. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu iddiaları reddetti.
Devlet FETÖ'den temizlenirken menzile ve benzeri tarikatlere teslim ediliyor.
Belirli grupların demokrasi ve hukuk sistemi dışında siyaseti, sermayeyi ve devleti etki altına alması, yönetmesi, belli yerlere sızarak güç devşirmeye çalışması kabul edilemez. Kaldı ki devletimizin hiçbir biriminde böyle bir durum söz konusu değildir.
Fethullah Gülen devleti ele geçiriyor dediğimiz günlerde asla böyle bir şey yok diyordu dönemin Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik.
Cemaat devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Bunlar kargaları güldürür.
Şimdi de birileri böyle bir kadrolaşma asla yok diyorsa demek ki kadrolaşma yüksek düzeyde var.
Muhalefet yıllar önce Fethullah Gülen cemaati olarak bilinen yapılanma devleti ele geçiriyor uyarılarına karşı AK Parti cephesinden gelen açıklamaları hatırlattı. O dönem kim konuşsa FETÖ devlette kadrolaşmıyor diyordu.
Poliste, yargıda bir cemaat yapılanması var mı?
Ya hayır, öyle bir şey olabilir mi?
Sonra ne oldu? Millet devletini sokaklardan topladı. on beş Temmuz'da iki yüz kırk sekiz yurttaşımız yaşamını yitirdi. iki bin yüz doksan altı yurttaşımız yaralandı.
Türkiye'de bu FETÖ'yü devletin içerisine söküp atan AK Parti iktidarıdır.
Hadi canım sen de. Kargalar esas buna güler. Arşivler yerinde duruyor.
Devletin ilgili birimleri bu konuda çok hassastır. İddia edilen gibi bir tehlike ortaya çıktığı vakit gereken adımları yaparlar.
AK Parti Grup Başkan Vekili bir tarikat devlette yapılanırsa gereken yapılır dedi. Muhalefet ise birden çok tarikatın belirli bakanlıklarda kadrolaştığını söylüyor. İktidarı FETÖ hatırlatmasıyla uyarıyor.
Devletin bir takım noktalarını yöneten, devlete sızan, devlette çöreklenen cemaatler yokmuş. Bu zihniyette, bu aymazlıkta oldukça bu millet devletini sokaktan daha çok toplar bu gidişle.